Merhaba arkadaşlar. Öykü Zeynep oyun alanına geldi. Öykü Zeynep şimdi gidiyoruz, bulacağız top havuzunu da. Öykü Zeynep çok heyecanlısın bence sen. Öykü Zeynep her şeyi bakmak istiyor arkadaşlar. <laughs> Kucağına alamazsın Öykü.
Ona binmek istiyor.
Nasıl ona bineceksin? Ona binemezsin. Ona para atabilirsin ancak. Öykü Zeynep orası da oyun alanı. Evet. Top alanı. Öykü Zeynep her yere bakmak istiyor. Öykü Zeynep bilet alacağız. Bilet almadan olmaz. Bekle. Önce bir bakalım her yere. Arkadaşlar çok güzel oyuncak alanına geldik. Öykü Zeynep şimdi istediğine binecek. Öykü. Öykü sen yarış arabası mı kullanacaksın? Öykü Zeynep. Bir bana bakar mısın? Öykü Zeynep kendi bana bakmıyor arkadaşlar. Öykü Zeynep beni hiç unuttu. Şimdi istediklerine biniyor. Öykü Zeynep bilet almadan binemezsin. Ama sen böyle her yere koşarsan biz bilet alamayız. Değil mi kızım? Kocaman oyun alanına geldik. <laughs> Öykü Zeynep. Ne, hangisine binmek istersin? Gel buraya da bakalım. Gel. Evet, hayvanların başına vurma oyunuymuş. Değil mi Öykü?
Ben bunu
Ne?
Ben bunu.
Tamam. Onu da oynarız. Gel bir bakalım başka neler varmış. Önce bir keşfedelim gel. Hadi gel. Hello Kitty'li. Evet, para atacağız ve gol. Ama burayı Nil'le beraber oynamalısın. İki kişilik bu oyun bu. Değil mi kızım? Bak Öykü Zeynep atlı karıncaları gördün mü? Bak bu tarafta, gel bakalım. Ay çok güzel atlı karıncalar Öykü Zeynep. Evet. Bineceksin mi? <laughs> Ama bak oradan düşersin. Öykü Zeynep yanlış hareketler yapma lütfen. Beni üzme lütfen. Sen kimin ablasısın? Evet, Öykü Zeynep Nil'in ablası.
Ne küçük tabii.
Bence siz arkadaş olun ya. Arkadaşlar Öykü Zeynep çok heyecanlı. Görüşürüz desene arkadaşlarına.